Herkese yepyeni videodan selamlar ailem. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlar ve kanalımı yeni keşfeden arkadaşlarım varsa ismim Nevra. Tekrar hoş geldiniz.
Geldin.
Öncelikle videoya geçmeden şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Bundan bir önceki videoda, yani dünkü videoda arkadaşlar peruğumu göstermiştim sizlere, biliyorsunuz. Samimi yorumlarınız için, herkesin tek tek olumlu ve olumsuz yazdığı yorumlar için hepinize çok çok teşekkür ederim. Şunu fark ettim. Yani ben kendim gördüğümde, ben kendim taktığımda evet saç diplerim bana o kadar koyu gelmemişti ama dikkatli bakınca ve sizin yorumlarınızı da teker teker okuyorum zaten. Dikkatli bakınca saç diplerinin bir tık bana göre koyu olduğunu anladım. Çünkü saç rengim bu.
Kendi
Görüyorsunuzdur. Çok koyu bir ton değil. Yani simsiyah bir saç tonum yok. Benim kumral bir saç tonum var. Yani koyu kumral da değil aslında. Açık kumrala yakın orta ton bir saç tonum var. Onlar da bayağı koyu geldi. Yani peruğun dipleri bayağı koyu geldi. Fakat o peruk ne yazık ki boyanmıyor. Boyanabilir olsaydı diplerini boyardım ama başka bir şeyler düşüneceğim. Başka yöntemler düşüneceğim. Biraz saç rengini açıp ya da bandana, taç, o tarz ürünlerle kamufle edip kullanmaya çalışacağım. Bu arada bu saçlarımı çok seviyorum. Bu saçlarım çıt çıt arkadaşlarım. Gerçekten tak çık, o kadar kolay ve o kadar kullanışlı saçlar ki size anlatamam. Birkaç saniye içerisinde toka şeklinde olduğu için çıkartıyorsunuz ve takıyorsunuz. Bu saçlarımdan gerçekten çok memnunum. Peruğundan da çok memnunum. Yanlış anlaşılmasın ama evet, sizin dediğiniz gibi dipleri bir tık koyu. Onun için bir yöntem düşüneceğim. Buna açıklık getirdikten sonra videonun içeriğine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlarım, ben bir süredir cilt bakımlarına başladım. Benim çok yoğun çıkan sivilcelerim vardı cildimde. Önceki videolarıma bakarsanız zaten görürsünüz. Şu an gerçekten benim cildimin böyle olması mucize. Bu kadar güzel, bu kadar pürüzsüz ve sivilcesiz olması mucize. Öncelikle o cilt bakımlarına başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Benim bayağıdır yaşadığım bir sorundu bu sivilce sorunu ve cildiye doktoruna gittiğimde sağ olsun sonunda Fatma Hanım, çok memnun olduğum bir doktor, bana sivilce hapı yazdı. 8 aylık bir kullanım sonrası sivilcelerimden tamamen kurtuldum. Aslında bir ara onunla alakalı da video çekmek istiyorum size. Süreç nasıldı, neler yaptım, ne gibi şeyler atlattım, hangi ürünleri kullandım, bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. O sivilce tedavisi süreci sonrasında tabii ki haliyle cildimde önceden çıkan sivilcelerin lekeleri kaldı. O sivilce lekeleriyle mücadele için de sivilce tedavisinden bir 6-7 ay geçmesini bekledim.
Kaldı.
Çünkü hap ağır bir hap olduğu için vücuttan atılımı biraz zor ve uzun bir süreçti. Bir 7 ay bekledikten sonra hap tedavimin üzerinden 7 ay geçti ve cildimi bakımlara artık başlatabilirdim. Bakımlara hazır olabilirdi. Şu anda gerçekten cildimin parlıyor olmasından ve daha sağlıklı, bir tık daha sağlıklı, bir tık daha sağlıklı adım adım ilerlemesinden çok mutluyum.
Ürünleri yeni aldım. Zaten sizle de paylaştım o cilt bakım ürünlerini. Daha detaylı bir video çekeceğim bununla alakalı. Şimdi bir tane daha ürünüm kaldı gelmesini beklediğim, yolunu gözlediğim. O da geldikten sonra artık güzel ve sağlam bir rutin oluşturacağım. Bugün iki tane daha serum, onları size gösteriyor olacağım.
Serumum geldi.
Bir iki tane daha ürünüm var. Onları da göstereceğim. Ürünleri almadan çok araştırdım, çok okudum. Öncelikle tabii ki ürünleri kullanmadan cilt tipini bilmek çok önemli. Benim cildim normalde karma bir ciltti. Sivilce tedavisine başlamadan önce sivilce tedavisiyle birlikte kuruya döndü. Yani bildiğiniz kuru çöl gibi oldu ve sivilce tedavisi bitti. Üzerinden 7 ay geçti. Şu anda yine eski haline döndü. Karma bir cilt. T bölgesi yağlı, yanak kısmı kuru. Böyle bir cilt yapısına sahibim. Aldığım ürünlerin hepsini araştırdım ve nasıl kullanmam gerektiğini de bildiğim için temkinli bir şekilde elimden geldiğince kullanmaya çalışıyorum ve notlar düşüyorum mutlaka telefonuma. Mesela bugün hangi serumu kullandım ya da bu serum hangi serumla kullanılmaz, hangi içerikler hangi içeriklerle kullanılmaz ya da ilk başlangıçta hangi dozlarla, hangi yüzdelerle başlanması gerektiğine dair bayağı bir okuyorum, bayağı bir araştırıyorum. O yüzden şu anda temkinli gidiyorum. Güneş kremi çok önemli. Aynı zamanda cildin nem dengesi çok önemli. Yaptığınız makyajın gerçekten güzel, porselen gibi durması için cildin nemli olması ve serumlara da başladığım için güneş kremi çok önemli. Dedikten sonra bu cilt bakımlarıyla alakalı ve ürünlerle alakalı nasıl kullanıyorum, tam anlamıyla neler aldım hepsini gösterdiğim bir video çekeceğim.
Şimdi
Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şu Leri Phyto Krem harika bir krem arkadaşlar. Hem cilde nemlilik sağlıyor hem çok güzel bariyer onarımı sağlıyor ve bence cildi çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. Ben bunu defalarca gördüm. Kremim şu an sonlarda, azıcık bir şey kaldı. Yani bir ya da iki kullanımlık kadar kaldı içerisinde. Bunu da ben araştırarak, kullanan kişilerden görerek aldım. Çok memnun kaldım. Gece yatarken cilt bakımlarımı bitirdikten sonra sürüyorum. Sabah bir kalkıyorum. Bebek gibi bir cilt, anlatamam size. Hem nemli hem parıl parıl hem de pürüzsüz bir cilde uyanıyorum. Bunu La Roche'un bir tane kremi var. Çok pahalı olan bir onarıcı B5 kremi var. Onun yerine muadil olarak gösterilen bir krem. Şimdi bu krem bitti. Bu krem onlardandı. Muadil olarak gösterilen kremlerden de özellikle sentella oluşu benim için çok önemli.
İçerisinde.
Çünkü çok güzel bir cilt yatıştırıcı. Kremlerde ve serumlarda sentella varsa tamam zaten. Bir diğer muadil olarak gösterilen şu kremi aldım. Bunu da yeni aldım. O La Roche-Posay'in çok pahalı olan kremine muadil gösterilen kremler bunlar. Yani onların yerine uygun fiyatlı onarıcı bazında alınabilecek cilt bakım kremleri.
Bu da çok önerilen bir krem. Bu da bugün yeni elime geçti. Hemen size videoda göstermek istedim. Şöyle bir krem. Bunu da Trendyol'dan aldım. Bu arada fiyatlarını da söyleyeyim. Bunu 150 liraya almıştım. Bunun fiyatına bakıp şurada yazacağım. Hatırlamıyorum çünkü. Bunun içerisinde de Centella asiatica niasinamid var. Aynı zamanda ekstra nemlendirme diyor. Ekstra nemlendirme özelliği de var. En sevdiğim gerçekten. Akşam bakımımı bitirdikten sonra, bütün cilt bakım aşamalarını yapıp bitirdikten sonra son olarak bunu sürüyorum. Sabah bir kalkıyorum, off diyorum. Tabii ki bundan bahsediyorum. Buna yeni başlayacağım. Deneyimlerimi ve ürünün nasıl olduğunu mutlaka sizle paylaşıyor olacağım. Niasinamid olmasına da çok sevindim. Çünkü benim geniş gözeneklerim var. Niasinamid geniş gözeneklerle savaşan bir içerik. Bir diğer ürünümü göstereyim arkadaşlar. Şu meşhur dudak balmı. Şunun şişesine vuruldum zaten öncelikle. Çok tatlı bir şişesi var. Kore ürünlerinden olarak geçiyor. Bayağıdır aslında almak istediğim bir ürün. Bunun fiyatını hatırlıyorum. 80 lira. Bayağı pahalı ama uzun gidecek bir ürün. Hatta şu an dudağımda bu ürün var. Bunun iki çeşidi var. Bir düz olanı var, mentolsüz. Bir de böyle mentollü olanı var. Bu mentollü ve dudakta dolgunluk hissi veriyor ve biraz dudaklarınız yanıyor sürdükten sonra. Aynı zamanda renk de veriyor dudaklarınıza. Şöyle bir rengi var, çok güzel. Zaten bütün yeni aldığım ürünleri yorumlarını okuyarak alıyorum. Bakın parmağıma şöyle sürdüğümde bayağı bir renk veriyor. Şimdi uygulayalım tekrar. Hem rengi çok güzel hem de acayip yumuşaklık veriyor dudaklara, anlatamam. Bayağı da bir mentollü, sürdükten sonra o mentol hissi gözlerinize kadar geliyor. Bayağı bir mentollü ve dudaklarını sürdükten sonra hafif böyle yanmaya başlıyor ve hafif dolgunlaşmaya başlıyor. Yalnız verdiği renk muhteşem. Büyük ihtimal ben bunu sürekli böyle sürersem 2 güne falan bitiririm. Hiç abartmıyorum. Ama kesinlikle bittikçe alacağım ürünlerden oldu. Çok tatlı. Zaten herkes ürünü de övüyordu. Boşu boşuna övülmüyormuş. Şu renginin güzelliğine bakar mısınız? Yani dışarı çıktığınızda ruj sürmek istemiyorsanız bu ürünü de çok rahatlıkla sürebilirsiniz. Şimdi bugün iki tane daha kargom geldi. Hemen bunları size göstermek istiyorum. Bir tanesi bunun içerisinde olan ikili ürünüm, serumlarım geldi. Bir tane C vitamini serum aldım. Şivek markasının. Yine aynı markadan bir de gözaltı serumu aldım. Gözaltı serumlarına da başlayacağım zaten artık. Sabah akşam kullanacağım. Hatta bu akşam yaparım. Göstereyim size.
Bu arada bu marka arkadaşlar hayvanlarımız için, yani patili dostlarımız için de çok düşünceli böyle mamalar gönderiyor. Gerçekten çok güzel bir marka. Şivek markası. Size de göstermek istiyorum. Böyle bakın. Böyle kutunun içerisinde markayı da şöyle göstereyim. Şivek markası. Böyle kutunun içerisinde çok tatlı bir kutu. Hemen açtığımda beni böyle bir mama karşılıyor. Ve daha sonrasında ürünlerim ve tester da göndermişler. Gerçekten çok güzel bir marka. Bu da çok güzel bir şey. Siparişleriniz ile gelen mamayı yakınınızdaki yardıma muhtaç patili dostlarımıza ulaştırdığınız için minnettarız. Benim burada pisicikler var. O pisiciklere vereyim bunlardan. Kedi ve köpek maması diyor. Şöyle göstereyim. Şurada yazıyor. Kedi ve köpek maması. Çok tatlı değil mi? Çok düşünceli bir davranış gerçekten. Bütün bu markadan sipariş veren kişilere bu mamalardan göndermişler. Çok güzel bir düşünce. Bir de şöyle iki tane tester ürün göndermişler. Bu tester ürünleri kullanmayı da çok seviyorum. Birçok da alışveriş yaptığım için şu an kozmetik anlamında birçok tester ürün geldi. Bunları da deneriz. Şu AHBH %10 peeling losyonmuş. Hyaluronik asit, niasinamid var içerisinde. 3 tane seramit var. Şu da glikolik asit toniği. Bunun testerını göndermiş. Bu arada bu markanın diğer ürünleri de çok güzel. Herkes zaten söylüyor. Bunda da %7 glikolik asit, ginseng ve niasinamid varmış. Ve hyaluronik asit varmış. Bu gerçekten çok güzel bir toniktir arkadaşlar. Bunu da bir denerim zaten. Zaten kendime dün glikolik asit de aldım. O da gelecek. Tonik şeklinde aldım. Serum olarak değil de tonik şeklinde aldım. O da gelecek. O ürünlerim geldiğinde de zaten sizle paylaşıyor olacağım. Şöyle de iki tane serum çıkıyor içerisinden. Biri C vitamini serumu, biri de gözaltı serumu. Bu bebeklerimi bekliyordum zaten bayağıdır. Gözüm yollarda kaldı. Şöyle. Şu turuncu olan %4 vitamin C ve ferulik asit içeren pantenol ve niasinamid vitamin E içeren C vitamini serumu, %5 kafein, niasinamid ve vitamin C içeren gözaltı serumu.
Şu da
Gerçekten içerikleri de çok güzel. Çok hoşuma gitti. Aynı zamanda vegan ürünler. Zaten şöyle yanında da belirtmiş. Şöyle yazıyor bakın yan kısmında vegan diye. Bunları kullanmak için de sabırsızlanıyorum. Hemen şöyle açıp bir bakalım. Çok güzel. Bakın çıkarttığımda şu şekilde.
Gerçekten çok güzel. Bunları da kullanmaya başlayacağım. Muhtemelen bugün ve yarın kullanırım. Bugün bu gözaltı serumunu kullanırım gece bakımımda. C vitaminini de zaten sabahları kullanmayı düşünüyorum. Her sabah. Hatta şey yapabilirim. Her sabah değil de biraz ağır giderim. Haftada mesela 3 kere kullanabilirim. Başlangıç için. Bu da C vitamini serumu. Kutuları da çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi bu cicilerimi gösterdikten sonra gelelim son ürünüme. Son ürünümü de gösterdikten sonra videonun kapanışına geçelim. Bu tıraşlama yaparken vücudumda kullanabileceğim tıraş köpüğü. Gillette markasının tıraş köpüğü. Size söyledim daha açmadan çünkü ne olduğunu biliyorum. Çok güzel paketlemişler bu arada, bakar mısınız? Bu gösterdiğim ürünlerin fiyatını hatırlamadığım için bakıp şurada yazacağım, merak etmeyin. Yine ürünlerle alakalı sormak istediğiniz şeyler olursa mutlaka yorum kısmına yazın. Bayağı bir zor açılacak, bu belli. Çok sıkı bantlamışlar çünkü. Ben bu ürünü açıp hemen geliyorum. Videoda kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ürünü açıp geldim. Şöyle 200 ml'lik Satin Care Sensitive Aloe Vera'lı Gillette markasının aloe veralı tıraş jeli. Hassas ciltlere yönelik bir tıraş jeli almak istedim. Çünkü benim cildim gerçekten hassas. Tıraşlama yaptığımda bu ürünü kullanacağım artık. Bu da yine araştırdığım, ilk defa aldığım bir ürün ve yorumlarını okudum. Zaten Instagram üzerinden takip ettiğim bir arkadaşım var. Çok sevdiğim Emineciğim. Onun sayesinde aldım. Kendisi de kullanıyor bu ürünü. Kullanan kişiler de çok uzun süre gittiğini söylüyor. O yüzden böyle de bir ürün almak istedim. Size de göstermek istedim. Şöyle aloe veralı bayağı da gidecek bir ürün. Bunun da fiyatını hatırlamadığım için yanlış söylememek adına şurada mutlaka fiyatını yazıyor olacağım. Videomuz buraya kadardı. Umarım severek, keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sormak istediğiniz şeyler olursa, yazmak istediğiniz şeyler olursa yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Çok çok mutlu olurum. Elimden geldiğince her gün video çekmeye çalışıyorum. Şu sıralar biraz alışveriş yaptığım için hep böyle alışverişli vloglar, alışverişli videolar geldi. Bundan sonra biraz daha videoların şeklini değiştiririz. Mesela vloglar gelebilir, gezme vlogları gelebilir. İşte fiyatları bir araştırırız, fiyatlara bakarız, mağazaları gezeriz. Bu tarz videolarda çekmeyi düşünüyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videoda, yani kısmetse yarın tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.